Bakalım.
Bu çok epik.
Laf
Ne dedin lan?
Bu çok bunu ben de anladım kanka. Bu çok
Ne?
Ne dedin oğlum? Bir daha aç.
Ne dedi oğlum? Lan hiçbir şey anlamadım bu sefer.
Bir şey diyeceğim. Ben bir de oyundaymışım. Ben duymadım böyle bir şeyi.
Bak. Oğlum yemin ederim bak. Eskiden yaptıklarını bir nebze anlıyordum. Bunda hiçbir şey anlamadım.
Eray 05 açtı <laughs> daha korkunç.
Dur.
Ay, normal bir aç bakayım ne demiş ama.
Açıyorum. Bir de 05 açacağım.
Laf
Cesedi uçtu amına koyayım.
Ne dedin orospu çocuğu?
Ev.
Bir dakika 05'i alıyorum.
Duymuşsun, cevap da vermişsin Hobbit.
Aa doğru, biz bu Cibo'yla... Ola orospu bak yine anlamamışım ki.
<laughs> Yok kanka. Yok.